Misafirler, kıymetli konuklar, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk onuruna düzenlenen Türk atçılığının en büyük onur mücadelesi 99. Gazi Koşusu Kupa Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. 99. Gazi Koşusu'nu Hulusi Çil'in sahibi olduğu 6 numaralı Kuta Jockey'i Ahmet Çelik'le kazandı. Kupa töreniyle karşınızdayız. Tarım ve Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı Sayın Profesör Doktor Ahmet Gümen kazanan atın sahibi Sayın Hulusi Çil'e kupasını takdim edecekler. İstanbul Valisi Sayın Davut Gül kazanan atın antrenörü Sayın Yaşar Demir'e plaketini takdim edecekler. Birinci Ordu ve İstanbul Garnizon Komutanı Orgeneral Sayın Metin Tokel ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Sayın Nuri Aslan kazanan atın jokeyi Sayın Ahmet Çelik'e plaketini takdim edecekler. 99. Gazi Şampiyonu Hulusi Çelik'in sahibi olduğu 6 numaralı Kuta jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı. Kupa törenini izlediniz. Teşekkür ederiz.